Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Zekat ve sadaka ünitemizin dördüncü testiyle devam ediyoruz. Haydi bakalım hemen başlayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Yukarıdakilerden hangileri zekat verirken yapılabilecek davranışlar arasında yer almaz? Bakalım, zekat veren kişi ihtiyaç sahibini incitmemelidir. Evet, bu yer alır değil mi? Ki kesinlikle e, ihtiyaç sahibini incitmeyeceğiz. Zekat herkesin içinde gösteriş yaparak verilmelidir. Hayır, kesinlikle e, sağ elin verdiğini sol el görmeyecek e, olayıyla ne olacak? Gösteriş yaparak zekat verilmeyeceğini bileceğiz. Zekat verilen kişiden hiçbir karşılık beklenmemelidir. Evet, zekatımı verdiğim kişiden zaten beklentiye girmem kesinlikle doğru değildir. Zekat sadece kibirlenmek için verilmelidir. Hayır, kibirlenmek, büyüklenmek için kesinlikle zekat veremem. Bu nedenle burada cevabımız ne olmalı? iki ve dört çıkarılamayacak olanlardır. Bu nedenle cevabımız D şıkkı olmalıdır diyoruz. Evet, ikinci sorumuza devam edelim. Buna göre Hilmi Bey'in zekat verebilmek için ilk olarak aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmesi gerekmektedir? Bakalım, zekat vermek isteyen Hilmi Bey dinimizce zengin sayılabilecek miktarda mal varlığına sahip, akıllı ve ergenlik çağına ulaşmış bir bireydir. Evet, zekat e, verebilecek miktarda mal varlığına sahip olduğu için bakalım artık hangisini gerçekleştirecek? Zekat vereceği ihtiyaç sahibini araştırmak, zekat vereceği malları miktarlarına göre ayırmak, zekat vermeye niyet etmek, zekat vermek için anne babasından izin almak. Şimdi bakın, ergenlik çağına ulaşmış mı? Evet. Akıllı mı? Evet. Mal varlığına sahip mi? Evet. Ancak anne babasından izin almak zorunda mı? Hayır değil. Çünkü ergenlik çağına ulaşmış ve mal ona ait. Zekat vermeye mi niyet etmeli? Zekat vereceği malları miktarlarına göre mi ayırmalı? Tabii ki dinen zengin sayıldığı için artık zekat vereceği malları miktarlarına göre ayırmalıdır ki ne yapabilsin? Kime ne kadar zekat verebileceğini ya da malından ne kadar zekat verebileceğini bilebilsin. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olmalıdır diyebiliriz. Evet, üçüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi zekat ibadeti gerçekleştirilirken kaçınılması gereken davranışlardan biridir? Evet, zekat ibadeti gerçekleştirilirken ne yapmayacağız? Ee, bunu, bunu soruyor. Hemen bakalım. Zekat dinimizce üzerinde önemli durulan mali bir ibadettir. Zekat veren kişi malını Allah yolunda harcadığı için hem sevap kazanmakta hem de ihtiyaç sahibi birini mutlu etmektedir. Fakat zekat ibadetini gerçekleştirirken bireyin kaçınması gereken bazı davranışlar vardır. Evet, kaçınılması gereken davranışlardan biridir bakalım. Gösteriş yapmaktan kaçınılmalıdır. Evet, kaçınılmalıdır. Kesinlikle gösteriş yapmak zaten asla ve asla doğru bir şey değil. Fakir kişi ezmekten, hor görmekten kaçınılmalıdır.
Evet, kaçınılmalıdır. Hoşgörülü olmaktan kaçınılmalıdır. Hayır, hoşgörülü olmaktan kaçınamayız. Hoşgörülü olmak zorundayız zaten. İhtiyaç sahibini küçümsemekten kaçınılmalıdır. Evet, bu da doğru olandır. Bu nedenle cevabımız C şıkkı. Burada bir yanlışlık olmuş soru kökünde. Kaçınılması gereken davranışlardan biri değildir. Olmalıydı. Evet, bu nedenle hoşgörülü olmaktan kaçınmak gibi bir şey kesinlikle zekat ibadeti için doğru bir davranış olmayacaktır. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olmalıdır diyebiliriz. Evet, devam edelim. Yukarıdakilerden hangileri zekatı verebilecek mallar arasında girmektedir? Gıda maddeleri, koyun ve keçi, oturduğumuz ev, ders kitapları, altın. Nelerden zekat verebiliyorduk hatırlayalım. Gıda maddelerinden zekat verebiliyor muyduk? Hayır, veremiyorduk. Koyun ve keçiden zekat verebiliyor muyduk? Evet, küçükbaş hayvan olduğu için ne olabilirdi? Biz onlardan zekat verebilirdik. Oturduğumuz ev, hayır, temel ihtiyacımız olduğu için ondan zekat verebilir miydik? Hayır, veremezdik. Ders kitapları, temel bir ihtiyacımız olduğu için zekat veremezdik. Altın, artık bundan da zekat verebiliyor muyduk? Evet, verebiliyorduk. Bu nedenle cevabımız iki ve beş olmalı. Bunlardan zekatımızı verebiliriz. Bunun dışında olan diğerlerinden zekat vermek gibi bir şansımız yok diyoruz. Evet, devam edelim beşinci sorumuzla. Enes'in babası aşağıdakilerden hangisini söylerse oğluna doğru bilgi vermiş olur. on beş yaşında Müslüman ve ergenliğe girmiş bir birey olan Enes zekat vermek istemekte fakat zekat verebilecek kadar maddi güce sahip olmadığı için zekat verememektedir. Bu duruma oldukça üzülen Enes babasına giderek zekat veremediği için kendisine günah yazılıp yazılmadığını sormuş. Babası da şu cevabı vermiştir. Bakın, on beş yaşındaymış, Müslümanmış, ergenliğe girmiş. Bakın ne olacak? Akıllı şartını taşıyor değil mi? Müslüman şartını taşıyor. Ergen şartını taşıyor ama bir şartı taşımıyor. Bu şartı hemen bulalım. Bakın ee, babası ne söylediğinde doğru bilgi vermiş olur. Evet oğlum, zekat ibadetini yerine getiremediğin için günah yazılıyor. Doğru mu? Doğru değil. Çünkü e, yapabilecek mali gücü yok. Dinen zengin sayılmadığın için zekat ibadetiyle sorumlu tutulmuyorsun. Evet, bakın bunu söylediğinde ne yapmış olur? Babası doğruyu söylemiş olur. Çünkü dinen zenginlik bizim için zekatta dördüncü şartımızdı. Akıllıysam, Müslümansam, ergensem ve dinen zengin sayılıyorsam ne yapabilirim? Zekatımı verebilirim. Ama dinen zengin sayılmıyorsam zekat gibi bir ibadetten zaten sorumlu değilim ve herhangi bir günah almıyorum. Senin yerine zekatını ben öderim, üzülme. Allah günahlarını affeder, dua edelim. Bunları da söylemesi zaten mantıklı olmayacaktır. Bu nedenle cevabımız B şıkkı. Dinen zengin sayılmadığın için zekat ibadetiyle sorumlu tutulmuyorsun diyoruz.
Evet, devam ediyoruz. Altıncı soruyla devam edelim. Yukarıda kişilerden hangilerine veya hangilerine zekat verilmez diyor. Bakalım kime zekat verebiliyorduk, kime veremiyorduk. Eş ve çocuklara zekat veriliyor mu? Hayır. Çocuklar, torunlar, dede, nine, anne, baba bunlara zekat veremiyorduk. İhtiyaç sahiplerine zekat verebiliyor muyuz? Verebiliyoruz. Kalpleri İslam'a ısındırılmak istenenlere verebiliyoruz değil mi? Kardeşimize verebiliyoruz. Burada kesinlikle şaşırmayın. Kardeşimiz, teyzemiz, amcamız, halamız bunlara biz rahatlıkla zekat verebiliyorduk. Bu nedenle bu da doğrudur. Komşumuz, buna da zekatımızı verebiliyoruz. Ancak yalnız bir eş ve çocuklara ne yapılamaz? Zekat verilemez. Hatırlayalım, başka kimlere zekat verilemezdi? Anne babamız, çocuklarımız, torunlarımız, eşlerimiz, dedemiz, ninemiz ee, ve gayrimüslimler, ayrıca dinen zengin sayılan kişilere zekat veremiyorduk. Bu nedenle cevabımız A şıkkı olmalı diyebiliriz. Evet, devam edelim yedinci sorumuzla. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde zekat miktarı yanlış verilmiştir? Zekat miktarı dediğimiz miktar neydi? İşte ne kadar malım var ondan ne kadar vermeliyim. Zekat miktarından kastımız bu. Dinimiz zekat verebilmek için bizlere bazı ölçüler belirlemiş. Bu ölçülere ulaşan Müslümanların dinen zengin sayıldığı ve zekat ibadetiyle sorumlu tutulduğu belirtilmiştir. Sığır ve manda için otuzda bir doğru bir oran mı? Doğru bir oran değil mi? otuz tane sığırım ya da mandam varsa bir tane iki yaşında buzağı vermem gerekiyordu. Toprak ürünleri için onda bir doğru mu? Kesinlikle doğru. Her üç deve için bir koyun veya keçi. Yanlış. Bakın her üç deve için değil, her beş deve için değil mi? Beş deve bir koyun veya keçi veriyoruz. Altın, gümüş ve para için kırkta bir. Doğru mu? Evet doğru. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olmalı. Her üç deve için değil, her beş deve için bir koyun veya keçi vermeliyiz diyoruz. Evet, sekizinci sorumuzda devam edelim. Özellikleri verilen sure aşağıdakilerden hangisidir? Kur'an-ı Kerim'in yüz sekizinci suresidir. Mekke döneminde indirilmiştir. Yardım etmek ve zekat vermek anlamını taşımaktadır. Toplamda yedi ayetten oluşmaktadır. Yetim, din, Eraytellezi, Tekzip isimleriyle de anılmaktadır. Hangi sure bu? Hatırlayalım. Bakın zekat vermek aslında Maun suresi dediğimiz surenin kelime anlamı ne demek? Zekat demek. E buradan bunu rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Çıkarabiliyoruz. Zaten Kur'an-ı Kerim'in yüz sekizinci ayeti olması, yardım etmek, yetim, din, Eraytellezi isimlerinde var olması bize hangi sure olduğunu söylüyor? Maun suresi olduğunu söylüyor. Bu nedenle cevabımız D şıkkı Maun suresi olmalıdır diyoruz. Evet.
Dokuzuncu sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi zekat ibadetinin bireye sağlamış olduğu faydalardan biri değildir? Evet, değildir diyor. Hemen bakalım. Zekat ibadeti hem bireye hem de topluma pek çok yönden fayda sağlamaktadır. Malını Allah yolunda harcamaya sevk eder. Doğru mu? Evet, doğru. Yani bizim için bir fayda mı? Evet, bir fayda. Kişiye huzursuzluk verir. Zekat dediğim ibadet benim aslında iç huzurumu sağlar. Yani bana huzursuzluk vermesi gibi bir şey mümkün değildir. Bu nedenle aslında bu yanlış olacak. İnsandaki paylaşma duygusunu arttırır. Doğru mu? Evet, doğru. Bireyin empati yapmasını sağlar. Evet, ben paylaşma duygum artar ve ne yaparım? Karşımdaki insanla da empati kurarım. Derim ki çok zor durumda nasıl yaşasın? Ben ona ne yapayım? Yardımcı olayım. Bu nedenle burada yanlış olan B şıkkı kişiye huzursuzluk verir olmalıdır diyoruz. Evet, onuncu sorumuzla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hakkında bilgi verilen ibadet aşağıdakilerden hangisidir? Artmak, çoğalmak gibi anlamlara gelir. Bireyin paylaşma ve yardımlaşma duygularını geliştirir. Sadece mal ile yapılır. İhtiyaç sahiplerinin ihtiyaçları giderilir. Evet, artmak, çoğalmak demek. Bakın, mal ile yaptığım tek bir ibadet var. Namazı ben malla mı yapıyorum? Hayır. Orucu mal ile mi yapıyorum? Hayır. Haccı ne yapıyorum? Hem malım hem de bedenim ile yapıyorum. Ama zekat dediğimiz ibadet hem artmayı, çoğalma anlamlarına gelir. Hem de sadece mal ile yaptığımız bir ibadettir. Hem de paylaşma ve yardımlaşma için nedir? Birebir bir ibadettir diyoruz. Bu nedenle cevabımız C şıkkı zekat olmalıdır. Evet, devam edelim on birinci sorumuzla. Aşağıdakilerden hangisi zekat ibadetiyle sorumlu tutulmanın şartlarından biri değildir diyor. Bakalım, zekat verebilmek için bir kişinin öncelikle gerekli şartları sağlaması gerekir. Bu şartlardan biri dahi eksik olursa kişi zekat ibadetiyle sorumlu tutulmaz. Evet, zekattan sorumlu olmamız için dört şartımız vardı. Neydi bunlar bakalım. Müslüman olmak, evet. Zengin olmak, evet. Dinen zengin sayılmak, evet. Akıllı olmak, evet. Bir de ne olacak? Ergen olmak olacak, değil mi? Ergenlik çağına girmiş olmak. Ancak burada erkek olmak yazıyor. Erkek olmak ya da kadın olmak gibi herhangi bir şartımız var mı? Hayır, yok. Bu nedenle sorumuzun cevabı A şıkkı erkek olmak olmalı diyoruz. Evet, devam edelim on ikinci sorumuzla. Aşağıdakilerden hangisi ihtiyaç sahiplerine yapılabilecek yardımlardan biri değildir? Bakalım, bencillik ve duyarsızlık dinimizce hoş görülmeyen iki davranış türüdür. Paylaşmayı ve yardımlaşmayı emreden dinimiz bu tür davranışlardan uzak durmalı, etrafındaki ihtiyaç sahiplerine yardımda bulunmalıdır.
Evet, ihtiyaç sahiplerine yapılabilecek yardımlardan biri değildir diyor. Zekat vermek bir yardım türü mü? Evet. Sadaka vermek bir yardım türü mü? Evet, kesinlikle. Bir kap yemek vermek bir yardım türü mü? Evet, kesinlikle. Beğenip giymediğimiz yırtık bir elbiseyi vermek. Hayır, bakın yırtık, kötü ya da bizim kullanmadığımız bir eşyayı başkasına da veremezdik. Bu nedenle burada e, yapılacak yardımlardan biri olamaz. D şıkkı, beğenip giymediğimiz yırtık bir elbiseyi vermek gibi bir şey zekat ya da sadaka ya da yardımlaşma için uygun değildir diyebiliriz. Evet, devam edelim on üçüncü sorumuzla. <clears throat> Yukarıda verilen ayette aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? De ki maldan harcadığın şey ebeveyn, yakınlar, yetimler, fakir ve yolcular için olmalıdır. Yani ebeveyn dediği anne baba. Yakınlar, yetimler, fakir ve yolcular için olmalıdır. Bakalım hangisi vurgulanıyor? Fakir insanlar görmezden gelinmelidir. Hayır, Allah özellikle vurguladı fakirler ve yolcular için diye. İslam dini sadece fakir ve yetimlere önem vermektedir. Hayır, anne babaya, yakınlara, yetimlere alakası yok gördüğünüz gibi. Paylaşma ve yardımlaşma İslam dininin en önemli değerlerindendir. Evet, annemize, babamıza, yakınlara, yetimlere, fakirlere, yolculara ne yapın dedi? Maldan harcayın dedi. Yani yardım yapın dedi. İslam dininin en önemli değerlerinden bir tanesinin paylaşma ve yardımlaşma olduğunu söyledi. Kişinin kazancının baş, başkalarıyla paylaşmasına gerek yoktur. Hayır, yukarıda birçok şey saydı ve bunlarla paylaşmamızı istedi. Bu nedenle cevabımız C şıkkı, paylaşma ve yardımlaşma İslam dininin en önemli değerlerindendir olmalı diyoruz. Evet, on dördüncü sorumuzla devam edelim. Zekat ibadeti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Farz bir ibadet midir zekat? Evet, farz bir ibadettir. İslam'ın beş şartından biridir. Her Müslümanın mutlaka vermesi mi gerekir? Bakın, akıllıysam, ergensem, Müslümansam ve zenginsem vermem gerekir. Malın belli bir kısmı zekat olarak verilir. Evet, belirli bir miktar belirleriz. O miktardan belli bir kısım zekat veririz. Yılın herhangi bir zamanında verilebilir. Evet, burada her Müslümanın mutlaka vermesi gerekir gibi bir şeyden söz edemiyoruz. Her Müslümanın değil, zengin olan Müslümanların vermesi gerekir diyoruz. Evet, yukarıdakilerden hangisi zekat ibadetinin amaçları arasında gösterilebilir? Dayanışma bilincini geliştirmek. Evet, bu bir amaçtır. Yoksulları koruyup gözetmek. Evet, zekatın bir amacı yoksulu koruyup gözetmek, yardımcı olmaktır. Ekonomik dengesizlikleri azaltmak. Evet, fakirle zengin arasındaki uçurumu azaltmak doğru bir e, zekatın amacıdır. Cimrilik ve bencillik gibi duyguları törpülemek. Evet, bu da yine zekatın amaçlarından bir tanesidir. Yani gördüğünüz gibi dördü de bizim için zekatın amaçlarındandır diyebiliriz. Bu nedenle cevabımız D şıkkı bir, iki, üç ve dört olmalı. Evet, bir testimizin daha bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.